Tutkumuz Football Manager izleyicileri, Beşiktaş kariyerinin yeni bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümde Şampiyonlar Ligi önelemeleri oynayacağız ve lig maçlarına başlayacağız. Aynı zamanda da biliyorsunuz ki transfer dönemine başlamıştık. Transferlerimizi yapmıştık. Sizlerden gelen yorumlarla aynı oyuncuları farklı kariyerlerde almamamız istendi. Diaz ve Abraham ve işte e, burada Almada gibi benzer oyuncularla oynuyoruz. Bir sonraki transferlerimizde bunlara dikkat edeceğiz. E, lisansları çıkarılmayan oyuncular var. Çünkü geç transfer oldular. Yararlanamayacağımız oyuncular var bu Şampiyonlar Ligi maçında. Kimle oynuyorduk? Hemen oraya dönelim. A Z Alkmaar'la oynuyorduk. A Z Alkmaar'la eşleştik. Onları deplasmanda yenmemiz gerekiyor bu turu atlamak için. Elimizdeki mevcut kadroyla. Şimdi Ersin'le başlayacağım. Sağ tarafta Rozier olacak. Paulo Diaz, Abraham, sol bekte Rıdvan. Savunmanın önünde Souza, e, Mensah ve Hutchinson'la çıkacağım. Sağda Ghezzal, solda Almada ve forvet Vincent Aboubakar olacak. Utku ve Emre herkesi alacağım çünkü çok fazla yedeğimiz yok zaten. Oğuzhan, Dorukhan, Hasic ve Hauge. Maça doğru gidelim. Bakalım nasıl bir otomatik numaralayalım. Zaten sonra numaralama gelecek. Numaraları veririz daha sonra. Evet, rakibin güçlü bir kadrosu var. Özellikle forvetleri Badu çok etkili. Badu bizi zorlayacaktır. Bakalım ne yapacağız? A Z Alkmaar, evet, Badu, Stengs, Carlson, Micho, bunlar çok önemli isimler ve savunmanın, savunmanın önünde iki orta sahayla oynuyorlar. Bu da bizi zorlayacaktır. Yönetmen değil, taç çizgisi oynayacağım. Evet, bu yükseklik iyi gibi duruyor. Bu şekilde başlayalım. Abraham, Hutchinson, Souza, Abraham. Biz daha çok toplu oynayarak başladık ilk dakikalarda. Rakip biraz kapanıyor gibi. Tacı kullandı Rıdvan. Şimdi Almada. Almada Hutchinson'a. Hutchinson yerden Badu, Micho. Savunmada çok dikkatliler. Kontra ataklara dikkat etmemiz lazım bizim. Ghezzal baskı yaptı. Badu kafayı vurdu. Stengs. Stengs. Stengs gidiyor. Stengs. Onları durdurmak lazım. Carlson içeriye kadar girdi ve Rozier'in yaptığı hareket penaltı. Hakemden şüpheli karar yorumu geldi spikerden.
Ve Koopmeiners golü atıyor. Dakika onda geriye düştük. Maalesef ki geriye düştük. Koopmeiners. Ersin uçtu ama yakalayamadı. Bir duran top şansı. Ghezzal korneri kullanacak. Ghezzal. Ghezzal Aboubakar dışarı. Aboubakar. Çok tehlikeliydi ama olmadı. Ersin. Paulo Diaz savunmadan kısa pasla çıkıyoruz. Şimdi sol tarafta bir boşluk Almada. Rıdvan. Rıdvan. Rıdvan ilerliyor. Rıdvan. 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 Rıdvan gidiyor hala. Rıdvan Almada'ya. Almada Hutchinson'a. Hutchinson orta. Aboubakar. Aboubakar Hutchinson'ın ortasıyla kafa golünü attı. Rıdvan'ın taşıdığı top gerçekten güzel taşıdı oraya kadar. Rıdvan iyi getirdi. Almada'yı gördü. Almada topuklu Hutchinson'a. Hutchinson'ın ortası Vincent Aboubakar savunma ıskalayınca affetmedi. bir bire getirdik. Rıdvan. Şimdi Souza. Rıdvan. Almada. Almada solda Rıdvan'ı görse aslında güzel şeyler olacaktı ama ortaya geldi. Top kayboldu. Rıdvan geriye koştu tekrar. Rıdvan çok çalışıyor bugün. Formayı kapmak istiyor. Umut Meraş'a transfer ettik sol beke. N'Sakala'yı gönderip Ghezzal sol tarafta Almada. Almada. Almada olmadı. Olmadı. Stengs geldi. Stengs'ten kaptık topu Aboubakar. Almada kayarak müdahale Aboubakar. Vincent Aboubakar. Dakika on beşte geri döndük. Harika. Bakın Almada vurdu, savunmadan döndü. Orada Almada baskıyı yaptı. Sürdürdü baskıyı. Presi sürdürdü. Kayarak müdahale ve Aboubakar'ın önünde kaldı Aboubakar. Offside'de yoktu. Golü buluyor. iki bir yaptık Aboubakar'ın golleriyle. Güzel. Windal, Carlson, Rozier baskı yaptı. Windal, Rozier'in Carlson'u durduramadığını görüyoruz. Orada öyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Windal, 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 Ghezzal izin vermedi ona. Ghezzal şimdi uzun top. Aboubakar'ın koşu yoluna savunmadan bir kez daha attı. Aboubakar. Aboubakar! Vincent Aboubakar. Ghezzal'ın asisti. Mükemmel gol. Yine savunmanın hatası. Yine harika bir gol. Ghezzal uzun top. Savunma yine vuramadı kafayı. Martins Indi ile Aboubakar aldı. Çaprazdaydı. Zor pozisyon ama sıfıra inip direğe çarpıp da golle buluşuyor top. Sıfıra indi Aboubakar. üç bir oldu. Hat-trick Aboubakar. Dakika yirmi bir. yirmi bir dakikada hat-trick yaptı. Carlson. Klasiye. Carlson. Dikkat. Dikkat çocuklar. Souza. Hakem yine penaltı dedi. İnanılmaz. İnanılmaz. Tartışmalı bir karar deniyor. Hadi Ersin. Hadi kurtar. Aa, olmadı. Koopmeiners ikinci golünü attı. İkisi de penaltıdan bu arada. Dakika yirmi altı üç iki. Bol gollü bir maç izliyoruz. İki tarafta etkili.
Windal baskı kurdular. Orada Almada kaptı uzun top. Savunmadan bu sefer hata gelmedi. Ghezzal şimdi Ghezzal aldı. Ghezzal uzun top mu oynayacak? Ghezzal geçti. Mensah'a döndü. Mensah solda bir boşluk var. Hutchinson oynadı. Hutchinson sağ tarafa tekrar Ghezzal. Sağdan geliyoruz. Rozier'e doğru. Rozier içeride Aboubakar var. Aboubakar vuramadı bu sefer. İyi denemeydi olmadı. Mensah sol tarafa doğru Almada. Almada. Hutchinson'a. Hutchinson Mensah'a. Souza. Mensah. Souza. Rozier. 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 Korner. Korneri kullanacağız. Ghezzal. Şimdi kullanacak. Kafa gelir mi? Gelmedi. Diaz. Diaz aldı. Diaz şutu. Bizot'u zorlayan bir top değildi. Kucağına gitti. dört isabetli şutumuz var. üçü gol oldu. Onlarda da ikide iki yaptılar. İkisi de penaltıdan bu arada. Hani X G'lerinin yüksek olması penaltının daha yüksek olduğunu gösteriyor demek ki. Yani o da enteresan tabii. Daha iyisini yapabilirsiniz beyler diyelim. Aboubakar gerçi daha ne yapsın? Stengs geliyor. Stengs Almada kaptı. Şimdi Ghezzal oynadı. Ghezzal. Rozier. Mensah. Ghezzal yetişemedi. Rozier. Mensah. Rozier. Rozier. Aboubakar olmadı. Hutchinson, Ghezzal, Souza. Sağ tarafta Rozier var. O sola doğru oynadı. Abraham. Şimdi soldan Almada geliyor. Almada. Almada. Geriye Mensah. Mensah Ghezzal'a çıkardı. Ghezzal kimseyi bulamadı orada. Sağdan destek de gelmedi. Hutchinson şimdi solda Rıdvan'a. Rıdvan. İyi orta gol getir Rıdvan. Gol mu? Hayır. Bizot. İnanılmaz golü kurtardı. Önüne düştü yine Aboubakar'ın ama olmadı. Carlson şimdi kullanıyor duran topu. Ersin, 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 Ersin. Ersin'in hatası. Daha sonra dönen topta Stengs'in ortasında Badu. Kaleci hata yapıyor. Ersin. Başarabilirsiniz diyelim. Savunma değil de kaleci hatası olunca. Tabii savunma da uyudu orada ama en başta sektirilmeyecek toptu o. Abraham, Diaz, Mensah. Mensah yerden sağ taraftaki Ghezzal'a. Ghezzal Aboubakar'a. Aboubakar! Bir tane daha atıyor. Yine Ghezzal. Aboubakar işbirliği ve dört üç yapıyoruz. elli beşinci dakika. Bırakmıyoruz. Bırakmıyoruz. Devam ediyoruz. Yorulan oyuncular var mı bakalım. Şu anda yok. Rozier kötü oynuyor. Hutchinson biraz Rıdvan'la birlikte yorulmuş gibi gözüküyor.
Stengs, Glacier, Stengs, Stengs. Orada Ersin. Şöyle sol tarafta Rıdvan çok iyi oynamıyor. Montero'yu alacağım oraya. Hutchinson da yoruldu. Hutchinson yerine Dorukhan'ı alacağım. Orta sahaya biraz daha taze kan olarak girsin. Evet, Souza, Mensah, Ghezzal almada herkes yoruldu bir anda. Dakika yetmiş. Şöyle Hauge'yi alacağım. Ghezzal'ı çıkarmayacağım. Ghezzal'da bu maçta ihtiyacımız var. Souza yerine Necip, Mensah yerine de Oğuzhan'ı alacağım. Orta sahaya biraz dinamizm katacağız. Necip, Oğuzhan, Dorukhan'la. Evet, yetmiş yediye doğru geldik. Şöyle temkinliye geçelim. Bir şey demeyelim takıma. İyi gidiyoruz zaten. Ghezzal, Aboubakar'ı değiştirmedik. Çok iyi oynayan ikili. Ersin defanstan kısa pasla çıkıyoruz. Abraham, Necip, Ersin uzun oynadı. Aboubakar alır mı? Alamadı ama Ghezzal'a geldi. Oğuzhan. Şimdi sağda Rozier. Valentin Rozier. Rozier, Oğuzhan, Ghezzal, Necip sağ tarafta Rozier gördü. Rozier geliyor. Rozier, Rozier savunma. Şimdi korner. beş dakika uzatma vermiş hakem. Bakıyoruz. Korneri Ghezzal kullanıyor yine. Ghezzal, Ghezzal. Martins Indi'ye geldi. Yine Ghezzal aldı. Ghezzal geçti. Ghezzal'ın ortası, kimse yok içeride. Kimse olmayınca yapacak bir şey olmadı. Oğuzhan, Oğuzhan, Rozier orada kaptırdı. Vindal, Diaz girdi araya savunmada. Abraham, hata yapmayalım orada. Hauge sol tarafta. Hauge ve hakem son düdüğü çalıyor. dört üç zor da olsa turluyoruz. Aboubakar'ın dört golüyle birlikte güzel bir başlangıç yaptık. Takımı da tebrik edelim. Evet. Driussi'ye teklif yapmıştık ama onu almayacağım. Farklı planlarım var. Oğuzhan Özyakup teklifi reddedeceğim. Oğuzhan'ı da şöyle transfer listesinden çıkarıyorum. Hatta şöyle hmm, ihtiyaç yok değil, rotasyon oyuncusu diye değiştiriyorum. Evet. Turu geçtik. Ghezzal ve Aboubakar'ın şovuyla bu turu geçmiş olduk. Basın toplantısına katılalım. Ne diyorlar?
Bazı takımlara karşı galip gelme şansımız yüksek. Alınan galibiyetten tabii ki mutluyum ama sadece bir maç dedim. Olması gereken her şey vardı, eminim ki taraftar olarak zevk aldık. Abraham mükemmel performans sergiledi. İlk maçlar asla kolay olmaz dedik Almada için ve Almada da fena bir performans göstermedi. Şimdi Vida gittikten sonra şöyle bir mali durumumuza bakalım. Hmm. O zaman şöyle bir transfer denemesi yapalım. Vinicius Junior sol kanada Almada'yı orta sahaya çekip acaba kullanabilir miyiz? İki sezon kiralayabilir miyiz seni? Evet, kabul ettiler. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Ee, peki, peki ne yapmamız lazım başka? Transfer olarak yani birilerini göndermemiz lazım. Çok fazla biriktik. Yani Souza'yı göndersem mi diye düşünüyorum sadece. Sadece düşünce. Ama emin olamadım. Douglas gidecek zaten. Evet. Bakalım. Vinicius Junior. Onu da kiralayalım. Aboubakar gol rekoru kırmış. Malaga ile bir hazırlık maçımız var. Şöyle kadroyu temizleyelim Malaga maçından önce. Sonra sanırım bir milli ara olacak. yedi oyuncu milli takıma çağrılmış. Oğuzhan ve Umut Meraş da bizden çağrılıyor. Vida, Gezzal ve Oğuzhan kötü oynuyor bu arada. Vida gitti. üç buçuğa Vida'yı gönderdik. Vida'yı göndermekti hedefimiz zaten. Bakalım gitti mi? Henüz gitmemiş. Ne zaman gidecekmiş? bir Eylül'de ayrılıyormuş. Evet, az kalmış. Douglas ne zaman gidiyor? Douglas bir Mart'ta gidiyormuş. Douglas'ı şöyle U on dokuz alacağım. Douglas'la şu an uğraşamam. Ee, Oğuzhan takımda Mateus Fernandes'imiz var. Souza var. Elneny var. Souza'yı bir satabilirsek yedi buçuğa bir satmaya çalışalım bakalım. Teklif gelir mi acaba Souza'ya? Evet. Şampiyonlukta favori gözüküyoruz. Elneny ve Abraham. Elneny ve Abraham bizim için önemli oyuncu. Şampiyonlukta az farkla Galatasaray'ın önünde şampiyon adayı gözüküyoruz. Galatasaray'ın da kadrosu hiç fena değil açıkçası. Rıdvan sakatlanmış. bir üç gün yokmuş. Milli araya giriyoruz. Malaga'yla da bir hazırlık maçı oynadık. Bu hazırlık maçından da bir sıfır galip ayrıldık. Mateus Fernandes iyi oynamış. Forma numaraları isteniyor. Forma numaralarını da belirleyelim. Bu arkadaşa iki numarayı vermeyeceğiz tabii ki. Rozier iki numara olsun.
Mateus Fernandes. Bakalım kimlere hangi numaraları verelim. Şu oyuncuları çıkartalım. Emirhan, Berkay, Emirhan, Yusuf Oral, Souza'yı da çıkartalım. beş numaramız yeni beş numara Elnin olsun. üç numaraya kimi alalım? üç numaraya Rıdvan var. Umut Meraş'a verdik? Umut Meraş'a üç numarayı verelim. Musa Vague on beş numara olsun. Vida'yı çıkardık. Egemen'i çıkardık. Serdar'ı çıkardık. Bilal'i çıkardık. on iki numara Abraham Paulo Diaz altı vermişiz. on numara isteyen bir arkadaş vardı orada. Kimdi? Almada'ya on numara verelim. dokuz numarayı da Abubakar'a verelim. Abubakar da dokuz istiyor. Oğuzhan da bizim sekiz numaramız olsun. yedi numarayı da nerede Hauge? Hauge'ye yedi numara verelim. on bir değil, yedi verelim. Cenk Tosun yirmi dokuz, yirmi altı. Mateus Fernandes kaldı sadece. Ona da on dört numarayı verelim. Ve böylece numaralamayı bitirmiş olalım. Evet. Erzurum maçına doğru gidiyoruz. Erzurum maçına doğru hareket ediyoruz. Falcao burada gol kralı adayıymış ligde. Ve kura çekimi var. Kura çekiminde bakalım kiminle eşleşeceğiz? P A O K'la eşleşiyoruz. Gent Dinamo Kiev'le eşleşiyor. Benfica Rapid Wien'le. Biz P A O K'la Yunanistan'da oynayacağız. Zorlu bir eşleşme yine. Hiç kolay değil açıkçası. Zorlu bir eşleşmeyi tekrar oynayacağız. Mensah. Mensah sakatlandı. Mensah. Bernard Mensah. Mensah'ın sakatlanması kötü oldu tabii. Visca en iyi oyuncu adayıymış. Elneny de bizden en iyi oyuncu adaylarında var. Playoff kurası da var. Seri başı değilmişiz. Dinamo Kiev Gent galibiyle P A O K Beşiktaş galibi oynayacak. Benfica'da Krasnodar'la eşleşti gibi Rapid Wien'i geçerse eğer. Dorukhan'ın durumu neymiş? Domagoj Vida'nın gitmesine kafası karışmış. Yerine oyuncular aldık. O yüzden hiç sen dert etme böyle şeyleri. Evet, en çok para saçanlar on yedi milyon. Şampiyonlar Ligi'ne alınmak istiyormuş Umut Meraş. Kadroyu alacağız zaten. Şuralara yüksek diyelim. Evet. on bir gün sonra bir lig maçımız var. Şöyle bir transfer dönemini her şeyi bir bitirelim. Ivan Cardona ve Souza bu arada yedi buçuk milyona gitti Valencia'ya. yedi buçuk milyon da oradan geldi. Şu oyuncuları kiralık verelim.
Abubakar sorun çıkarabilir diyor. Bir problem mi var dedim. Yok dedi. Şimdi kadroya gelelim. Kaleye bir takviye şart gibi görünüyor. Montero, Paulo Diaz, Luis Abraham ve Necip stoper. Umut Meraş'la Rıdvan solbek, Vague ile Rozier sağ bek, Hutchinson iki yönlü orta saha, Elneny savunmanın önünde oynatacağız. Mateus da savunmanın önünde. Oğuzhan Dorukan, Dorukan da iki yönlü orta saha. Oğuzhan'la Mensah ve Almada on numara. Burada Ghezzal, Hasic sağ kanat. Sola Junior gelirse Hauge ile birlikte oynayacaklar. Vinicius Junior. Abubakar'la da Cenk forvet oyuncularımız. Fena değil kadromuz. Bizim işimize güvenin dedik. Mali duruma şöyle bir baktık. Transfer bütçemiz epey bir düşük. yüzde on kadarını kullanabiliyoruz sattığımız oyuncuların. beş milyon euroluk bir e, maaş bütçesi açığımız var. Yani açığımız var derken maaş bütçesi açabiliyoruz. Vinicius ertelenecek mi? Bütçeyi ayarla dedik. Ayarlayabiliyoruz şu anda bütçeyi. Evet, Hutchinson'a karşıla dedik. Güzel. Vinicius Junior çok çok önemli bir transfer olduğunu düşünüyoruz. on beşinci yabancı oyuncumuz. Güzel. Vinicius Junior'a da numarasını verelim. Numarası da on bir numara istiyormuş. on bir numarayı ona verelim. Evet. Mali duruma bakıyorum. Şu anda maaş bütçesini aşmış durumdayız. Almada, Hutchinson ve Montero iyi performans gösteriyor. Paulo Diaz gol atmış milli takımıyla. Paulo Diaz'ı tebrik edelim. Diaz, Diaz'ı tebrik ettik. Bakalım nasıl performanslar sergileyeceğiz, neler yapacağız. Bu sezon kaptanımız Hutchinson ve Necip Krasnodar Drusi istiyormuş. Şöyle takip listesinden çıkarttım. Evet, Hauge Norveç adına ilk maçına çıkmış. Şampiyonlar Ligi'nde herhangi bir favoriliğimiz yok. Milli arada maç almadım. Sakatlıklar yaşamayalım diye açıkçası. Zaten çok oyuncumuz eksik. Valbuena, Driussi, Vargas, Diego Castro'yu bize önermiş. Gökdeniz'i öneriyor. Geçelim. Erzurumspor karşısında yer alacağız. Erzurumspor karşısında deplasmanda lige başlıyoruz. İlk maçımız Erzurumspor'la deplasmanda. Teknik heyette Cafer Kaynar diyor. Geçtik. Beşiktaş kadrosu belirleniyor dedi. Evet, Vinicius Junior alalım. Mateus'u alalım. Elneni'yi alalım. Rıdvan'a gerek yok. Umut Meraş ve Vago'yu da alalım. Başka da almamızı gerektiren isim yok. Evet.
Hepsini kadroya dahil edebildik. Güzel. Şampiyonlar Ligi'nde tam kadro olacağız. PAOK maçında Cenk rehabilitasyon sürecine girmiş. Erzurum maçı, ardından da hemen PAOK maçımız var. Hasic çok iyi performans sergiliyor. As oyuncular olmadığı için o takımla birlikte kaldı. Gitmedi, milli takıma gitmediği için. Evet, bize önerdiği on bir farklı bir on bir. Değerlendireceğiz. Geleceğiz oraya. Şimdi İsmail Demirer'i performans analisti olarak almış. Umut Nayır beş altı hafta sakatlanmış. Galatasaray Hatay'la Mustafa Muhammed ve Belanda'yla öne geçti. İsmail Demirer katıldı ekibimize. Şimdi Erzurumspor maçı var. Kadroyu tamamen şekillendirdik. Kadromuz aşağı yukarı belli. Şöyle kadromuza bir daha bakalım. Ve bu videomuzu burada sonlandıralım. Bir sonraki videomuzda Erzurumspor maçıyla devam ederiz. Kadromuz bu şekilde. Epey iyi bir kadromuz var diye düşünüyorum. Gayet iyi bir kadro gözüküyor. Elimizdeki kadro. Evet. Videoyu burada sonlandırıyoruz. Beğendiyseniz eğer beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın lütfen. Fikstürümüze şöyle bir gelelim. Şampiyonlar Ligi'nde tur atladık. Erzurum, PAOK ve Konyaspor maçlarıyla bir sonraki videoda devam edeceğiz. Belki arada bir Şampiyonlar Ligi turu daha olursa, bir playoff var çünkü. Orada da onu da oynarız diye düşünüyorum. Şampiyonlar Ligi işimizi bir sonraki videoda netleştireceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek